Belçika'da hastaneye yatış sigortası primleri önemli ölçüde artacak. Belçika'da iki bin yirmi beş itibariyle gençlerde artış yüzde beş civarında kalırken altmış beş yaş üstünde yüzde on üç nokta seksen dörte ulaşabilecek. Bu artış tıbbi endekste sağlık maliyetlerindeki değişikliklerin yansıtılmasından kaynaklanıyor. Yaşlanan nüfus, kronik hastalıkların artışı ve tıbbi gelişmeler başlıca nedenler arasında. Zorunlu sağlık sigortası temel masrafları karşılarken çoğu kişi hastaneye yatış, doğum veya kaza gibi durumları kapsayan ek sigorta yaptırıyor. Bu ek sigorta özel şirketlerden veya sağlık fonlarından alınıp her yıl tıbbi endekse göre güncelleniyor. iki bin yirmi beşte tek kişilik oda sigorta primleri yüzde on üç nokta otuz altı artabilir. Çok kişilik oda sigortalarında artış oranı yüzde yedi nokta sıfır dokuz olacak. altmış beş yaş üstü bireyler her iki kategoride de en yüksek artışlarla karşılaşacak. Çift kişilik odada artış yüzde dokuz nokta yetmiş ikiye ulaşabilir. Sigorta şirketleri arasında farklı uygulamalar var. D K V primlerini sadece tüketici fiyat endeksine göre yüzde üç nokta yetmiş dört artıracak. Ethias, tek kişilik odalar için yüzde sekiz, çift kişilik odalar için yüzde üç nokta iki artış yapacak. Christian Mutuality, Z M H ise primlerini yüzde üç nokta yetmiş dört artıracak. Diş ve ayakta tedavi sigortalarında da zam var. Diş sigortası primleri yüzde iki nokta yetmiş iki, ayakta tedavi sigortası yüzde altı nokta kırk yedi artacak. Ancak on dokuz yaş altı için diş sigortası primleri yüzde dokuz yükselebilir. Bazı sigorta şirketlerinin sınırlı zam yapması tüketicilere alternatif sunuyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.